Özellikle çok daireli sitelerden son dönemde şikayet haberleri geliyor. Şikayetin konusu da yönetimler. Şimdi ekranlarınıza getireceğimiz sitede yaşayanların şikayeti ise yönetimin görev süresi dolmasına rağmen bir türlü koltuğundan kalkmaması.
Siteme sahip çık, siteme sahip çık, siteme sahip çık.
4 milyon gibi bir para kayıp ama 3 kişi suçlanıyor. Yönetimin hepsinin suçlanması lazım.
Nasıl kayıp o para?
Buharlaştırılmış.
Eski site yönetiminden şikayetçi olup mahkemeyle gönderdiler ama mahkemenin atadığı yönetimden de şikayetçiler.
Adalet nerede? Adalet nerede?
Seçtiğimiz yönetici arkadaşlarımız göreve başlatılmamaktadırlar.
Burası İstanbul Esenyurt'ta 866 daireli bir site. Kat maliklerinin iddialarına göre eski yönetim birçok usulsüzlük yaptı. Uzun mücadele sonunda mahkeme geçici bir yönetim atadı.
Sitemize yeni bir yönetici atandı. Yönetici de zaten yeni geldiğinde andan itibaren hiçbir şekilde kimseye bilgi vermiyor. Tuvaletlerimiz bozuk, asansör bozuk.
Tam 14 ay boyunca mücadele ediyorlar. 866 dairelik Esenyurt'taki bu sitede adeta bir isyan var. Zira önceki yönetimin haksız uygulamalarda bulunduğunu düşünüyorlar. Sonra geçici olarak yeni yönetim atanmış.
Ama onlar da 3 Eylül'de görev süresi dolmasına rağmen koltuklarından kalkmadı.
Eski yönetici görev süresi dolduğu halde yönetmeye devam etmek istiyordu. Şu an atanan yönetici de görev süresi dolduğu halde hala burada kalmak için ısrar ediyor. Biz bunu bir türlü anlamıyoruz.
Site sakinleri hiçbir konuda muhatap bulamadıkları gerekçesiyle şikayetçiler.
Biz kendi sitemizi kendimiz yönetmek istiyoruz. Maalesef sitede bir rant olduğu için, çok büyük paralar toplandığı için burada bir rant oluşmuş.
866 daireli sitede aylık ortalama aidat ücreti 450 lira. Mahkemenin atadığı site yönetimi ise tüm bu iddialar karşısında sessiz kaldı.